Yurdum insanı için geliştirdiğim Ferhat Yıldız metodu ile artık hepiniz çok hızlı ve kolay bir şekilde istediğin dili benden öğrenebilirsin. Sadece Almanca değil, İngilizce, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Rusça, Hollandaca ve Lehçe gibi birçok dili fibol nokta com sitemden ücretsiz olarak hemen öğrenmeye başlayabilirsin. Ders çalışma yöntemi ise çok basit. Yazarak sakın ama sakın çalışma. Yabancı dil yazarak çalışılmaz. Sabah ve akşam günde iki defa hızlı bir şekilde ücretsiz derslerin başından sonuna kadar hem oku hem dinle. Sonra bir kere de sesli olarak sadece Almanca olan kısımları oku. Birkaç gün içinde Almanca konuşmaya başlamış olacaksın. Ne kadar çok bu şekilde tekrar yaparsan o kadar çabuk öğrenirsin. İşte iki ayda dil öğrenmenin sırrı bu. Doğru kaynak ve doğru çalışma yöntemi. Yabancı dil öğrenmenin ne kadar kolay olduğunu ispat etmenin artık zamanı geldi. Tek yapman gereken not almadan, takılmadan birinci dersten ücretsiz derslerin sonuna kadar benimle birlikte çalışmak. Günde iki kez tekrar ettiğinde bir haftadan kısa bir süre içinde Almanca konuşmaya başlamış olacaksın. Almanca öğrenmeye günlük hayatımızda kullandığımız en önemli fiilleri ve kelimeleri öğrenerek başlayacağız. Hadi kelimelerimizi öğrenmeye başlayalım ve bu yolculuğa birlikte çıkalım. Sein olmak, tun yapmak, machen yapmak, essen yemek, trinken içmek, schlafen uyumak, gehen gitmek, kommen gelmek, sprechen konuşmak, lernen öğrenmek, bleiben kalmak, spielen oynamak, arbeiten çalışmak, leben yaşamak, verstehen anlamak, hören duymak, sehen görmek, schauen anschauen bakmak, seyretmek, zuhören dinlemek, anrufen telefon açmak, telefonla aramak, kaufen satın almak, kennen tanımak, bilmek, wissen bilmek, lieben sevmek, geben vermek, erzählen anlatmak, sagen söylemek, antworten cevap vermek, helfen yardım etmek. Aklında çok daha kalıcı olması için dersleri hızlı hızlı işliyoruz. Bu bir video. İstediğin kadar tekrar tekrar seyredebilirsin. Kaçıracağın hiçbir şey yok. O sebepten dolayı yazmaya çalışma, tamamen öğrenmeye odaklan. Günlük hayatta en çok kullandığımız ve bizi hemen konuşturmaya başlayacak olan fiillerimiz bunlardı. Şimdi başka kelimeler öğrenelim. Glücklich, mutlu. Traurig, üzgün. Schüchtern, utangaç. Das Wasser, su. Der Kaffee, kahve. Das Haus, ev. Deutsch, Almanca. English, İngilizce. Der Fußball, futbol. Hier, burada. Hierher, buraya. Dort, orada. Dorthin, oraya.
Falsch, yanlış. Zu Hause, evde. Das Auto, araba. Das, bu, şu. Es, o. Öğretmenlerin anlatmayı beceremediğinden dolayı Almanca'da öğrencilerin gözünü korkutan üç tane artikel var. Der, die ve das. Sana bunların ne olduğunu ve ne işe yaradığını hemen söyleyeyim. Öncelikli olarak bunlar bir varlığın dişi, erkek ya da nötr cins olduğunu belirtirler. Türkçe'de böyle bir kavram yoktur. Bu sebepten anlaması ilk başta biraz zor olabilir. Sonra da bu artikellerle ismin i hali, e hali, d hali dediğimiz hallerini yaparız. Sen bir varlığın ismini öğrenirken artikeliyle öğren, bu bize yeter. Almanca gramerinde öğreneceğimiz ilk cümle yapımız emir cümleleri olacak. Almanca'da emir cümleleri yapmak çok kolay ve basit. Kibarca hitap etmemiz gereken durumlarda fiili değiştirmemize gerek yok. Fiilden hemen sonra siz şahıs zamirinin kibar hali olan Sie zamirini kullanmanız yeterli. Bir de bitte lütfen derseniz ballı kaymak gibi olur. Bu kavramı anlamak için bir örnek inceleyelim. Almanca machen fiili yapmak anlamına gelir. Bunu kibar emir cümlesi yapmak istersek şu şekilde yaparız. Machen Sie es bitte. Onu yapın lütfen. Almanca'da arkadaşlarımızla ve tanıdıklarımızla kullanabileceğimiz gayri resmi emir cümleleri yapmak istediğimizde genellikle fiilin sonundaki mastar iki de diyebileceğimiz en hecesini kaldırırız. Bu şekilde düzenli fiilleri emir cümlesi yapabiliriz. Örneğimize bir bakalım. Mach es, yap onu. Avrupa dillerinde bir de çekimi farklı olan düzensiz denilen fiiller vardır. Bu fiilleri etkili bir şekilde kullanmak için onları oldukları gibi öğrenmemiz, özel biçimlerini ve kullanımlarını ezberlememiz gerekir. İlk başta zorlayıcı görünse de bol tekrar ve pratik ile birkaç gün içinde her şey normal gelmeye başlıyor. Sein olmak ve essen yemek fiillerimizin emir kipi çekimini bir görelim. Sei glücklich, mutlu ol. Iss es, ye onu. Şimdi gayri resmi emir cümleleri oluşturmaya devam edelim. Gayri resmi emir cümlelerini genellikle arkadaşlar, aile veya tanıdığımız insanlarla kullanırız. Bu emir cümleleri günlük konuşmalar için çok önemlidirler ve arkadaşça bir tonla yol tarif etmeye, önerilerde bulunmaya veya tavsiye vermeye yardımcı olurlar. Bu dersleri en başta söylediğim gibi tekrar ettiğinde düzensiz fiiller ve gayri resmi emir kipleri konusunda uzmanlaşırsın. Böylece dili doğal ve etkili bir şekilde kullanma konusunda akıcılığını ve kendine olan güvenini artırırsın. Hadi şimdi daha çok örnek yaparak bu konuya daha iyi hakim olmaya çalışalım. Trink Wasser, su iç. Schlaf früh, erken uyu. Geh, git. Komm, gel. Sprich Englisch, İngilizce konuş. Lern Englisch, İngilizce öğren. Bleib hier, burada kal. Spiel Fußball, futbol oyna. Arbeite hier, burada çalış. Lebe in İstanbul, İstanbul'da yaşa. Schau, bak. Hör zu, dinle. Ruf an, ara. Kauf, satın al. Gib, Ver. Sag es, söyle onu. Antworte, cevap ver. Hilf, yardım et. Olumsuz emir cümlesi yapmak istediğimizde Almanca'da nicht veya kein olumsuzluk sözcüklerini kullanırız. Bu iki kelimeyi doğru kullanmak dilde net ve doğru ifadeler oluşturmak için çok önemli. Nicht kelimesi fiilleri olumsuz hale getirir. Yani bir eylemi yapmamayı ifade etmek için kullanılır. Örneğin mach das nicht, bunu yapma. Kein kelimesi ise isimleri olumsuz hale getirir. Bir nesnenin ya da kişinin olmadığını belirtmek için kullanılır. Örneğin hab keine Angst, korkma. Şimdi öğrendiğimiz bu bilgileri kullanarak birkaç olumsuz emir cümlesi oluşturalım ve pratik yapalım. Bu cümlelerle günlük hayatında karşılaşabileceğin birçok durumu artık rahatça ifade edebilirsin. Unutma, pratik yapmak her şeydir. Dil öğrenme yolculuğunda birlikte ilerlerken daha fazla örnek ve alıştırma ile bu konuları pekiştireceğiz. Haydi olumsuz emir cümleleri üzerinde çalışmaya devam edelim ve Almanca'da kendimizi geliştirelim. Sei nicht traurig, üzülme. Mach es nicht, yapma onu. Iss es nicht, yeme onu. Trink kein Wasser, su içme. Schlaf nicht zu früh, erken uyuma. Geh nicht dorthin, oraya gitme. Komm nicht hierher, buraya gelme. Sprich kein Englisch, İngilizce konuşma. Lern kein Englisch, İngilizce öğrenme. Bleib nicht hier, burada kalma. Spiel kein Fußball, futbol oynama. Arbeite nicht hier, burada çalışma. Lebe nicht in London, Londra'da yaşama. Schau nicht an, bakma. Hör nicht zu, dinleme. Ruf nicht an, telefon açma. Arama. Kauf dieses Auto nicht, bu arabayı alma. Gib nicht, verme. Sag es nicht, söyleme onu. Antworte nicht, cevap verme. Hilf nicht, yardım etme. Deneyimli bir dil bilimci olarak dünya dillerini öğrenmen için en hızlı ve en etkili metodu hazırladım. Sadece bir derste bir yabancı dile ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde hakim olabileceğini zaten gördün. Ayrıntılı, kapsamlı kurslarımızda ne kadar daha fazlasını başarabileceğini bir hayal et. Dil öğrenimini kafa karışıklığı olmadan hızlandırmak istiyorsan şimdi hemen premium üye ol. Premium üye olduğunda öğrenmek istediğin dili daha ayrıntılı ve derinlemesine bir şekilde ele alan derslere erişebilirsin. Hızlı dil öğrenme yolculuğuna başladığım bu dersin sonuna geldik. İlerlemene devam etmek ve hızlı dil öğrenmenin sırlarını çözebileceğin tüm derslerimizi fimol nokta com web sitemizden ulaşabilir ve başarılı olmak için ihtiyacın olan kaynakları bulabilirsin. Aşağıdaki bağlantıdan bana bir kahve ısmarlayarak akademik çalışmalarımı destekleyebilir ya da YouTube kanalıma katılabilirsin. Ferhat Yıldız metodunu keşfetmenin temel taşı olan bu dersleri Google Play mağazasında P D F dosyası olarak da bulabilirsin. Bir dersin sonuna geldik. Haydi bir sonraki derse geçerek hızlı Almanca öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sakın ama sakın öğrendiğin dilin konuşulduğu bir ülkeye gittiğinde orada otomatik olarak o dili öğrenebileceğini sanma. Senin gibi düşünüp Almanca öğrenmeden Almanya'ya giden milyonlarca insan var. Almanya'da ve birçok Avrupa ülkesinde yaşadığı ülkenin dilini bilmeyen ve hala daha öğrenememiş olan yüz binlerce Türk var.
Bu nedenle sadece orada bulunmak dili öğrenmek için yeterli değil. Gidersin ya dört duvar arasında yalnız başına dil öğrenmeye çalışırsın ya da çıkar Türk kahvelerine takılırsın. Ferhat Yıldız metodu ile beraber hızlı ve kolay bir şekilde arzu ettiğin dili kafan karışmadan öğreneceksin. Bu yöntem dil öğrenme sürecini daha basit ve anlaşılır hale getiriyor. Böylece hedeflediğin dilde kısa sürede ustalaşabiliyorsun. Bu dersle beraber zor zannedilen gramer konularını da öğrenmeye başlayacağız. İlk olarak datif dediğimiz ismin halini öğreneceğiz. Peki datif diye adlandırılan bu ismin hali nedir? Genel olarak bakarsak Türkçedeki e halinin Almancadaki karşılığına datif denilir. Yani birine bir şey vermek, göstermek, yazmak ya da göndermek istediğimizde Türkçe'de isimlere e ya da a eki getiriyorsak Almanca'da da bazı değişiklikler söz konusu. İşin güzel tarafı Türkçe ile kıyasladığınızda Almanca süper kolay bir dil. Türkçeden farklı olarak Almanca'da datif dediğimiz ismin halini gerektiren belirli fiillerin dışında mit, von ve zu gibi bazı edatları da kullandığımızda arkasından gelen öğeyi ne yapıyoruz? Datif durumda çekiyoruz. Şimdi Almanca datif dediğimiz ismin bu halini mit edatı ile öğrenmeye başlayacağız. Mit edatı ile anlamına gelir ve arkasından gelen öğeler datif durumda çekilir. Şimdi bu edatın nasıl kullanıldığına bir bakalım. Mit ile, mit mir benimle, mit dir seninle, mit ihm onunla erkek, mit ihr onunla dişi, wieder tekrar. Şimdi ile anlamına gelen mit edatını kullanarak daha fazla emir cümlesi yapalım, pratiğimizi genişletelim. Özellikle mit mir ifadesini içeren cümleler kurmaya odaklanacağız. Mit edatını emir cümlelerimize dahil ederek sadece bu edatın nasıl kullanılacağına dair anlayışımızı pekiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda daha etkileşimli bir şekilde komut verme veya istekte bulunma pratiği yapacağız. Bu cümleleri kurmaya başlayalım ve mit edatının çeşitli emir formlarına nasıl doğal bir şekilde uyduğunu görelim. Haydi başlayalım. Sei glücklich mit mir. Benimle mutlu ol. Mach es mit mir. Onu benimle yap. Iss mit mir. Benimle yemek ye. Trink mit mir Kaffee. Benimle kahve iç. Schlaf früh. Erken uyu. Geh mit ihm. Onunla git. Komm mit mir. Benimle gel. Sprich Englisch mit mir. Benimle İngilizce konuş. Lern Englisch mit mir. Benimle İngilizce öğren. Bleib hier mit mir. Burada benimle kal. Spiel mit mir Fußball. Benimle futbol oyna. Arbeite hier mit mir. Burada benimle çalış. Lebe hier mit mir. Burada benimle yaşa. Şimdi sıra geldi Almanca akuzatif dediğimiz ismin diğer haline. Peki bu akuzatif dediğimiz ismin bu hali nedir? Genel olarak ele alırsak Türkçedeki ismin i halinin Almanca karşılığına akuzatif denir. Türkçe'de birine bir şeyi sevdiğimizde, gördüğümüzde ya da anladığımızda sevmek, görmek ve anlamak fiillerinden sonra gelen isimlere i ya da ı eki getirilir. Almanca'da genel olarak akuzatif dediğimiz ismin halini Türkçe'de ismin i halinde kullandığımız fiillerle yaparız.
Tabii ki çok az olmak kaydıyla bazı fiiller bu kurala uymayabiliyor. Bu konuyu daha sonra çok detaylı olarak göreceğiz. Bilmen gereken çok önemli bir başka konu ise artikeli sadece ama sadece der olan isimler akuzatif durumda etkilenmektedir. Artikeli die ve das olan isimlerde hiçbir değişiklik olmamaktadır. Anlamak anlamına gelen verstehen fiili Almanca ismin akuzatif dediğimiz halinde kullanılır. Eğer akuzatif olarak Almanca beni, seni demek istersek o zaman zamirlerimizi şu şekilde çekeriz. Mich, beni, dich, seni, ihn, onu erkek, sie, onu dişi. Eğer Almanca beni anla demek istersek o zaman şöyle söyleyebiliriz. Verstehe mich, anla beni. Şimdi sıra geldi zuhören yani dinlemek fiiline. Daha önce dediğim gibi bazı edatlar sadece ismin datif halinde kullanılmaktadır. Ve zu edatı bu edatlardan biridir. Türkçe'de beni dinle derken ismin i hali kullanıldığı halde Almanca beni dinle demek istersek buradaki zu edatından dolayı arkasından gelen öğeler datif dediğimiz halde çekilirler. Örneğimize bir bakalım. Hör mir zu, beni dinle. Almanca datif dediğimiz durumun genel olarak Türkçe'de ismin e halinin karşılığı olduğunu söylemiştim. Yani bana ver, bana söyle, bana yardım et gibi cümleler yapmak istersek geben, sagen, helfen fiillerinden sonra gelen öğeleri datif yani ismin e halinde çekeriz. Eğer datif olarak Almanca bana, sana, ona demek istersek şu şekilde söyleyebiliriz. Mir bana, dir sana, ihm ona erkek, ihr ona dişi. Şimdi vermek, söylemek, yardım etmek gibi datif durumda kullanılan fiillerle emir cümleleri yapalım. Kauf mir ein Auto. Bana bir araba satın al. Gib mir, ver bana. Sag es mir, söyle onu bana. Antworte mir, cevap ver bana. Hilf mir, yardım et bana. Für edatı için anlamına gelir ve Almanca akuzatif halinde kullanılır. Şimdi für edatımıza kısaca bakalım. Für için, für mich benim için, für dich senin için, für ihn onun için erkek, für sie onun için dişi. Anrufen ve ansehen fiilleri ayrılabilen ve akuzatif halinde kullanılan fiillerdir. Peki ayrılabilen fiil nedir? Almanca'da bazı fiillere zu, an, auf, aus gibi edatlar getirilerek fiillere yeni anlamlar katılmaktadır. Örneğin hören fiili tek başına kullanıldığında duymak anlamına gelirken yanına zu edatı getirildiğinde dinlemek anlamına gelmektedir. Bunun yanında eğer auf edatı ile aufhören olarak kullanırsak bir şeyi yapmayı bırakmak, durmak anlamına gelir. Burada unutmaman gereken nokta ise bir edatla kullanılan fiilleri çektiğimiz zaman bu zu, an, auf, aus gibi edatlar her zaman cümlenin en sonuna giderler. Şimdi örneklerimize bakalım. Sieh mich an, bana bak. Ruf mich an, ara beni.
Peki Almanca'da olumsuz emir cümlesini nasıl yaparız? Fiilleri olumsuz hale getirmek istersek nicht olumsuzluk sözcüğümüzü kullanırız. Örneklerimize bakalım. Sei nicht schüchtern, utangaç olma. Mach es nicht mit mir, benimle yapma. Iss nicht mit mir, benimle yeme. Trink nicht mit mir, benimle içme. Eğer kahve gibi isimleri olumsuz hale getirmek istersek o zaman bir anlamına gelen ein sözcüğünün olumsuzu olan kein olumsuzluk sözcüğümüzü kullanırız. Örneğin trink keinen Kaffee mit mir. Benimle kahve içme. Bu kein sözcüğü aslında Türkçedeki değil olumsuzluk sözcüğünün karşılığıdır. Bu konuyu çok detaylı olarak ilerleyen derslerde size öğreteceğim. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Schlaf nicht zu früh. Çok erken uyuma. Geh nicht dorthin. Oraya gitme. Komm nicht mit mir. Benimle gelme. Sprich nicht Englisch mit mir. Benimle İngilizce konuşma. Lern kein Englisch mit mir. Benimle İngilizce öğrenme. Bleib nicht mit mir hier. Benimle burada kalma. Spiele nicht mit mir Fußball. Benimle futbol oynama. Arbeite hier nicht mit mir. Burada benimle çalışma. Leb nicht hier mit mir. Benimle burada yaşama. Versteh mich nicht falsch. Beni yanlış anlama. Hör mir nicht zu. Beni dinleme. Schau mich nicht an. Bana bakma. Ruf mich nicht wieder an. Beni bir daha arama. Kauf mir kein Auto. Bana araba satın alma. Gib mir nicht. Bana verme. Sag es mir nicht. Bana onu söyleme. Antworte mir nicht. Bana cevap verme. Hilf mir nicht. Bana yardım etme. Daha önce dediğim gibi bazı edatları datif dediğimiz ismin halinde kullanıyorken für ve ohne gibi bazı edatları kullandığımızda arkadan gelen öğeleri akuzatif dediğimiz ismin haline çekmemiz gerekiyor. Ohne edatı da her zaman akuzatif durumda kullanılan edatlardan bir tanesi. Almanca ohne edatını Türkçe'ye siz ya da sız olarak çevirebiliriz. Haydi ohne edatı ile beraber Almanca bensiz, sensiz demeyi öğrenelim. Ohne, siz, sız. Ohne mich, bensiz. Ohne dich, sensiz. Ohne ihn, onsuz, erkek. Ohne sie, onsuz, dişi. Şimdi ohne edatıyla birkaç örnek emir cümlesi yapalım. Mach es nicht ohne mich. Onu bensiz yapma. Iss nicht ohne mich. Bensiz yemek yeme. Trink keinen Kaffee ohne mich. Bensiz kahve içme. Schlaf nicht ohne mich. Bensiz uyuma. Geh nicht ohne mich hin. Oraya bensiz gitme. Komm nicht ohne ihn her. Buraya onsuz gelme. Sprich nicht ohne mich Englisch. Bensiz İngilizce konuşma. Lerne kein Englisch ohne mich. Bensiz İngilizce öğrenme. Kauf kein Auto ohne mich. Bensiz araba alma. Bleib nicht dort ohne mich. Bensiz orada kalma. Spiel nicht ohne mich Fußball. Bensiz futbol oynama. Arbeite nicht ohne mich. Bensiz çalışma. Lebe nicht ohne mich. Bensiz yaşama. Ferhat Yıldız'ın kanıtlanmış yöntemiyle hızlı Almanca öğrenin. Deneyimli bir dil bilimci olarak dünya dillerini öğrenmen için en hızlı ve en etkili metodu hazırladım. Sadece iki derste bir yabancı dile ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde hakim olabileceğini zaten gördün. Ayrıntılı, kapsamlı kurslarımla ne kadar daha fazlasını başarabileceğini bir hayal et.
Dil öğrenimini kafa karışıklığı olmadan hızlandırmak istiyorsan şimdi hemen Premium üye ol. Premium üye olduğunda öğrenmek istediğin dili daha ayrıntılı ve derinlemesine bir şekilde ele alan derslere erişebilirsin. Hızlı dil öğrenme yolculuğuna başladığım bu dersin sonuna geldik. İlerlemene devam etmek ve hızlı dil öğrenimi sırlarını çözebileceğin tüm derslerime fimol nokta com web sitemizden ulaşabilir ve başarılı olmak için ihtiyacı olan tüm kaynakları bulabilirsin. Aşağıdaki bağlantıdan bana bir kahve ısmarlayarak akademik çalışmalarımı destekleyebilir ya da YouTube kanalıma katılabilirsin. Ferhat Yıldız metodunu keşfetmenin temel taşı olan bu dersleri Google Play mağazasında P D F dosyası olarak da bulabilirsin. Bir dersin sonuna geldik. Haydi bir sonraki derse geçerek hızla Almanca öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.